Selam kızlar, size efsane bir ürünle geldim. İkisi de benim favorim. İkisini de kullanmadan dışarı çıkamıyorum diyebilirim. İlk önce yüzüme peeling yapıp güzelce nemlendirip duru suyla yıkıyorum. Bu benim cildimin aydınlık kalmasını ve pürüzsüz hale almasını sağlıyor. Hep birlikte deneyelim. Gerçekten kokuları da muhteşem. Bunu şöyle cildime uyguluyorum. Dairesel bir şekilde nazikçe. Sonra yüzümü bol suyla duruluyorum. Bunu ben çok seviyorum. Çok da kullanıyorum. Kokusu da efsane. Oh, mis gibi ferahlatıyor. Şöyle cildimi tertemiz yaptıktan sonra olmazsa olmazım güneş kremi sürmeden çıkmıyorum. Ben yazın güneş kremi kullanıp dışarı çıkmaya bayılıyorum. Bu güneş kreminin özelliği ise tüm vücut, e, tüm cilt tiplerine uygun olup vücudun her yerine kullanabilirsiniz. Sadece cilt için değil, yüz için değil. Bunu da çok seviyorum. Direkt sür çık. Hele kokusu muhteşem. Çok yumuşacık yapıyor. Ben yazın genelde direkt güneş kremi kullanıp dışarıya çıkıyorum.